Evet arkadaşlar, bu videomuzda ise vatanımızı sevmenin öneminden bahsedeceğiz. Bu videoda arkadaşlar bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Yani vatan nedir, vatanseverlik nedir, şehit kime denir, gazi kime denir, millet kimler için kullanılabilen bir kavramdır. Bu kavramları bilmek gerekiyor ve sorularda sık sık karşımıza çıkıyor. Gelin hemen bir bakalım. Vatan bir milletin egemenliği altında yaşadığı, sınırları belli toprak parçasıdır. Bakın bize bir tanım yaptı. Dedi ki vatan bir milletin egemenliği altında yaşadığı, sınırları belli toprak parçasıdır dedi. Kesinlikle soru gelebilecek noktalardan bir tanesi. Bu topraklar sadece bir yerleşim alanı değil, aynı zamanda milletin geçmişini, kültürünü ve değerlerini taşıyan kutsal bir mirastır. Aynı vatan üzerinde yaşayan insanlar din, dil, tarih, ülkü, örf ve gelenek bakımından ortak özellikler taşıyorsa bu topluluğa millet denir. Bakın bir tanım daha geldi soru niteliğinde. Vatan milletin geçmişine köprü kurar ve geleceğe umutla bağlanmasını sağlar demişiz. Bir milleti ayakta tutan sadece aynı coğrafyada yaşamak değil, aynı zamanda ortak değerleri, sevinçleri ve acıları paylaşmaktır. Yani o birlik beraberlik duygusu, birbirimizi korumamız, birbirimizi kollamamız, birbirimizi aynı geleneğe, göreneğe, kültüre sahip olmamız bizi biz yapıyor ve bizi aslında millet olarak değerlendirilmesine sebep oluyor. Özgür bir vatana sahip olmak, dilini özgürce konuşabilmek, inancını serbestçe yaşayabilmek, kültürünü yaşatmak ve gelecek nesillere aktarabilmekle mümkün olur. Yani vatanına sahip olan bir insan geleneklerini, göreneklerini aktarır, bizi biz yapan değerleri muhakkak korur ve bunları diğer kuşaklara aktarma gayretinde bulunur. Ve yine aynı şekilde yani vatanı sevmek sadece savaşmak ya da askeri anlamda bir savunma değil arkadaşlar. Vatanımızın kültürel değerlerini korumak, vatanımızın güzelliklerini korumak, doğal güzelliklerini muhafaza edebilmek, onlara zarar vermemek de aslında vatan sevgisinin içinde yer alıyor bence. Vatanı korumak, onu savunmak, gerektiğinde uğruna mücadele etmek İslam'ın önemli emirlerinden biridir demişiz. Bu uğurda mücadele eden Müslümanlara büyük müjdeler veriliyor. Allah yolunda ya da din, vatan, namus, bakın çok önemli bir nokta. Allah yolunda ya da din, vatan, namus, mal ve can güvenliği için savaşırken hayatını kaybeden kimseye şehit denilmekte. Peygamber Efendimiz şehitliğin yüceliğini, güzelliğini anlatırken şöyle buyuruyor. Cennete giren hiç kimse yeryüzündeki her şey kendisinin olsa bile tekrar dünyaya dönmeyi istemez. Ancak şehit gördüğü büyük ikram ve itibardan dolayı tekrar dünyaya dönüp tekrar tekrar 10 defa şehit olmayı arzu eder diyor. Şehitlerimiz bu topraklara canıyla hayat vermiş kahramanlar.
Bunları tabii ki de biliyoruz. Onların hatıraları vatanımızın her köşesinde yaşamakta ve yaşamaya da devam edecek. Vatanı uğruna savaşmış ve sağ olarak geri dönmüş kahramanlara da ne deniyormuş? Gazi deniliyormuş. Yine soru niteliğinde bir nokta. Gaziler ve şehitler vatan sevgisini canlarıyla, fedakarlıklarıyla ispatlamış yüce şahsiyetlerdir, yüce kimselerdir diyeceğiz. Az önce bahsettiğim gibi vatanımızın güzelliklerini koruma noktasında bize çok şey düşüyor. Yani bugün bir ağaç dikmek, bugün sularımızı boşa harcamamak, bugün doğal güzellikleri kirletmemek. Mesela bir aile, bir grup gidiyor, güzel o işte Uzungöl'de olsun, ne bileyim işte Bolu tarafında olsun, yani her tarafında ülkemiz gerçekten cennet bir vatan. Her tarafı farklı farklı güzelliklerle dolu. Onu korumak, gerektiğinde çevreyi temiz tutmak, gerektiğinde ormanlarımızı korumak, gerektiğinde sularımızı boşa harcamamak. Bunların her biri aslında vatanseverliğin bir parçası. Dolayısıyla bize verilen bütün nimetlerin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bize verilen, bize atalarımızın miras bıraktığı bu toprakları her yönüyle korumamız, kollamamız ve gelecek nesillere aktarmamız gerekiyor. Aşağıdaki kavramları doğru tanımlarla eşleştiriniz demiş. Etkinliğimize geçtiğimizde bunu görüyoruz. Aynı toprak üzerinde yaşayan, aralarında dil, din, tarih ve gelenek görenek birliği bulunan insan topluluğuna ne deniyor? Millet deniyor. O zaman A yazdım. Yan tarafa geçtim. Bir vatandaşın ülkesinin bağımsızlığı ve bütünlüğü için gerekli görevleri yerine getirmesi, vatanının ve milletin sahiplenmesi demek. Bütün görevleri yerine getiriyor, sorumluluk bilinci. Evet, bu bir vatansever. Vatanı savunmak için savaşa katılan ve bu savaştan sağ dönen kimselere biz gazi diyoruz. Hemen burada yer alıyor. O yüzden C'yi buraya yazdım. Bir milletin egemenliği altında yaşadığı sınırları belli olan toprak parçası demiş. Vatandan bahsediyor bize. O yüzden buraya da B yazmam gerekiyor. Vatanını, namusunu, dini ve can güvenliği için savaşan ve canını feda eden kimseye biz ne diyoruz? Şehit diyoruz ve şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Bu şekilde konumuzu tamamlamış olduk.